Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yok? Şimdi cümlelere geçmeden önce bir bilgi verelim. Neden? Çünkü biz size bu soruda isim ve yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiilleri sormuşuz. Nedir bu yardımcı eylemler? Etmek, olmak, eylemek, kılmak ya da buyurmak en çok kullandığımız yardımcı eylemler. Şimdi bir isimle bir yardımcı eylem bir araya gelir Türkçe'de ve bizim birleşik eylem dediğimiz eylemleri oluşturur. Biz bu isim ve yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemleri bazen bitişik yazarız, bazen ayrı yazarız. Peki ne zaman bitişik, ne zaman ayrı ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar örneklerle açıklayayım. Sabır artı etmek yardımcı eylemini bir araya getirdik ve biz bu ifadeyi bitişik yazdık, sabretmek şeklinde. Neden? Çünkü birinci sözcükte yani isimde ünlü düştü. Ya da arkadaşlar his artı etmek yardımcı eylemini bir araya getirdik. Sonuç ne oldu? Hissetmek. Neden bitişik yazdık? Çünkü isimde yani birinci sözcükte ünsüz türedi, bir ünsüz türemesi dediğimiz ses olayı görüldü. Ya da arkadaşlar gasp, gasp artı etmek yardımcı eylemini bir araya getirdik. Gasp etmek şeklinde bitişik yazdık. Bunu niye bitişik yazdık? Buradaki P ünsüzü burada B'ye dönüştü. Yani yumuşama oldu. Sonuç olarak isim ve yardımcı eylemler bir araya gelirken bunları bitişik yazmamızın koşulunu şöyle belirliyoruz. Birinci sözcükte ya ünlü düşecek, ya ünsüz türeyecek ya da arkadaşlar birinci sözcükte yumuşama olacak ki biz bunları bitişik yazalım. Böyle bir durum yoksa ayrı yazarız arkadaşlar bu ifadeleri. Bakalım. Polislerin kendilerine doğru geldiğini fark eden öğrenciler parkı hızlı adımlarla terk ettiler. Arkadaşlar fark etmek ifadesinde birinci sözcükte bir ses olayı yok. Etmek yardımcı eylem. Dolayısıyla burada bir yanlış var. Burayı geçtik. Diğer ifade doğru yazılmış. Terk etmek. Birinci ifadede herhangi bir ses olayı yok. Burada doğru yazıldı. Fakat cümlede fark eden ifadesi bitişik yazıldı. Burada yanlışlık var. Bunu geçtik. Sokak ortasında darp edilen genç kadının imdadına mahalle sakinleri son anda yetişti. Arkadaşlar bu ifade de yanlış yazılmış. Çünkü darp edilen bu şekilde yazılır. Neden? Çünkü darp ve etmek bir araya gelince buradaki P ünsüzü B'ye dönüşür. Yani yumuşar. Yumuşama olduğunda da biz bitişik yazardık ifadeleri. Dolayısıyla burada da bir hata var. Akşama kadar çalışıp hak ettikleri ücreti alamayan işçiler evlerine mahvolmuş bir şekilde döndüler. Bakalım, hak etmek ifadeleri birleşmiş, birleşik eylem oluşturmuş. Hatta burada fiilimsi eki almış. Ama birinci sözcükte herhangi bir ses olayı yok. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması doğrudur. Mahvolmuş niye bitişik yazılmış? Arkadaşlar mahv artı olmaktır. Kelimenin kökü mahv. Türkçe değil bu kelime. Ve ne oldu? Mahvolmak oldu. Yani ünlüsü düştü. Dolayısıyla bitişik yazıldı. Yani bu cümlede bir yazım yanlışı yok. Bizim cevabımız C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım.
Bütün ekinleri yangında kül olan zavallı köylüler canlarını kurtardıkları için şükür ediyorlardı. Arkadaşlar bu ifadeyi böyle yazamazsınız. Şükür artı etmek bir araya gelince bitişik yazılmalı ve şükürün ü'sü düşmeli. Yani böyle yazamazsınız. Şükretmek şeklinde şöyle şükretmek şeklinde bitişik yazmalısınız. Dolayısıyla burada ayrı yazılmış bu ifade. Bunun yazımı yanlış olmuş. Bunu da geçtik. Çocuklarına sürekli eziyet eden bu adamı yakınları bile zapt etmekte zorlanıyordu. Arkadaşlar eziyet etmek. Gördüğünüz gibi etmek, eziyet. Eziyette herhangi bir ses olayı yok. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması doğru. Zapt etmek. Arkadaşlar zapt etmek. Şimdi zapt sözcüğü böyle yazılır. Bir şeyi zorla elde etmek demek. Ve burada herhangi bir ses olayı yok. Dolayısıyla bunun bitişik yazılmasını gerektiren bir durumda yok. Bunun ayrı yazılması gerekiyor. Şurada da bir yanlış yapılmış. Cevabımıza zaten C seçeneği demiştik arkadaşlar.